Merhabalar herkese. Geçenki oyunumuzda Argos'u ele geçirdik. Elis'e karşı saldırı başlatmaya hazırlamıştık. Altyapımızı oluştururken Sparta'da bir anda Rodos birlikleri belirli. Rodos'un birliklerini ele geçirmek için bir savaş yapacağız. Oyun oynayacağız daha doğrusu. Durumumuza göre değerlendiririz artık, oraya saldıracağız mı, onun saldırmasını mı bekleyeceğiz ama büyük ihtimalle buradan Herakles'in kudretini bu tarafa doğru kaydırırım gibi geliyor.
Ready for battle. Ready for orders.
Denizde zaten güçlü bir durumda değiliz şu anda. Yani şöyle <clears throat> denizde birazcık korsanlık yapmaya çalışacağım. Atina'nın anladığım kadarıyla Kaydonya ile ticaret anlaşması var. Çünkü bunlara geliyor 291 dinar geliyor turluk. Bunun için şuradaki yolu tutmayı düşünüyorum. Şuraya bir korsan girişiminde bulunacağım.
The sea
Bir sonraki tura yağma yaparız. Evet, Rodos için buraya bir birliğimizi getirdik. Bakalım bu birliği burada tutalım.
At your command.
Sparta'ya zaten saldıramaz.
Commander.
Sparta'da 10 tane birlik var. Okçusuydu, hoplitiydi, bir sürü adam var. Buradaki birliğimizin de bir turu kaldı Leonidas'ın gazabının.
Ready for orders.
Belki aynı anda hem Rodos'la savaşıp hem de Elis'e doğru kayma yapabiliriz.
My wit is but educated insolence.
Atina'dan güzel bir ajanı bizim birlikleri şey yaptı ya. Zedeledi. İnşallah durdurma falan atmamıştır. Durdurma atarsa orada o birliklere yürüyemem.
We have war! The board is ready and the pieces in place.
Kaydonya savaş ilan etti bana.
There is nothing.
Hayırlısı. Evet, Rodos kaçmaya başladı. Rütbe artışı dedi. Askeri aksatma. Sokrates. Evet, askeri aksatma yapmış. Bileydim böyle olacağını. Şimdi münessilimizi geliştirelim.
March.
Şöyle bu tarafa doğru getirelim birliği.
On the move. At your command.
Bununla buna bir patlatalım.
For the gods!
Kaçacak.
Advance.
Biliyorum kaçacağını.
Advance! Commander.
Şimdi birliklerini gördük. Hafif hoplit, hafif hoplit. Bir tane atlı birliği.
We hunger for battle. Ready for battle. Commander.
Şöyle geriye çekelim bu birliği.
To garrison. At your command.
Düşman ordusu geri çekiliyor. Çekilecek tabii ki. Koca Sparta ordusu. Şimdi geçici olarak Argos'a şu birliği gönderelim.
Ready for battle.
Elis'in birliği var burada. Bu birliğin Argos'a buradan gitme ihtimali var mı? Olabilir. Ama sıkıntı yok. Şimdi Yani Kaydonya'da kendi kendine kaşındı. Kaydonya niye bana böyle bir şey yaptı bilmiyorum ama acaba Kaydonya'ya da bir operasyon düzenlesek mi diye düşündüm ama valla hiç şu anlık bir şey yapmadan paramız da güzelken bir turumuzu atlayalım bakalım. Athena da bana sardı ya. Atina, Atina. Ya sen Atina'sın, git denizinde oyna ya. Evet, Teselya asileri barış anlaşması yapıyor.
I make the offer of peace only from a position of strength. To offer peace otherwise is simple cowardice.
Heh. Beyefendi bir de para teklif etmiş. Bağlı devletim ol o zaman kardeş. Bak hala para teklif ediyorlar bana.
This senseless war can end today, but only if you see matters as they are, not as you wish.
Buyur. Anca böyle. Senle ne barış yapacağım lan? Şimdi bir atlete destek olalım ya. Böyle paramız gidiyor ama yapacak bir şey yok ya. Teşebbüs var. Oo, parama göz diktin ha. Hadi bakalım kaçabilecek mi? Evet, Rodos'u <clears throat> topraklarımızdan gönderme zamanı gelmiş. Rodos'a güzel bir operation yapacağız. Okçu birliğimiz, atıcı birliğimiz çok fazla. Herakles'in kudreti, yargıyı vereceğiz herhalde adamlara. Mevzilenmeyi başlatalım. Üstünlük bizim elimizde. Hemen hoplit birliklerimizi şöyle yerleştirelim.
Commander!
Mızraklı birlikler biraz daha kısa menzilli. Onları biraz daha öne yerleştireceğim.
Infantry ready!
Okçu birliklerini de şuradan şuraya kadar yerleştirelim. Bir tane atlı birliğimiz var.
Cavalry!
Bunu çaktırmadan şuraya sokarsak
Ride out! Melee cavalry!
Fire of war. Some say by Hephaestus himself. I do not claim such an honor.
aşağı doğru yürüyün abi. Koşmayın bile. Yürüyün sadece.
Light cavalry!
Sparta hoplitleri miydi o? Heriokio hoplitleri. Okuyabilsek bir de. Spartalı hoplitlerimiz.
Generalimize doğru gelelim.
We do so at the trot.
Aa, bu da generalimiz. Hatta şu arkadaş bizim generalimiz. Varisimiz, canımız, ciğerimiz.
Ignore those fools. They only want to kill.
Orders? Hold!
Sizin için savunma formasyonu yapalım.
Archers! Ready!
Ready and waiting.
Any man who runs will answer to my... Ready for
Şimdi burada yaşayabileceğimiz en büyük sıkıntı nedir? Sağdan veya soldan gelecek atlı saldırıları. Atlı saldırısını önlemek için generalimiz orada bekliyor. Bu taraftan gelecek bir atlı birliği var mı? Yok. Evet, biraz hızlanın artık. Atlı birliklerimiz ne durumda?
cavalry!
Atlı birliklerimizi de şu uca getirelim.
Orders understood!
Hızlanabilirsiniz artık.
This is a good day to live and make sure they die!
Yani siz Rodos'sunuz ya. Sparta da bu arada arka tarafımızda kaldı. Şu tepenin arkası Sparta. Adamları Argos'un limanı da şu taraftaydı. Argos limanından denize doğru dökeceğiz. Evet. Pozisyonlarını değiştiriyorlar.
Advance the speed! By your command!
Biz de bütün birlikleri şu tarafa doğru kaydırmaya başlayalım. Atlıların üstüne doğru. Dedim ama onlar harekete geçti zaten. Şöyle yapalım. Atlılara yakın davranalım.
Sparta!
Onlar da bana göre pozisyon alacak. Ne yaptılar? Phalanx Formation'a geçtiler. Biz de hemen Phalanx Formation atalım abi.
Yours to command. Archers!
Okçularımız zaten hazır bir
Ready and wait!
Our hidden units have been discovered.
durumda. Atlı birlikleri yok oldu.
Your orders?
Our hidden units have been discovered.
Evet, atlı birlikleri de saldırmaya başladı.
Sparta!
Hemen şu birliklerimizle şunlara saldıralım.
Spearmen, ready for orders.
Our general is under attack.
Spartans!
Generali şu tarafa doğru kapatalım.
At speed! Ready and waiting. Double time! By your command. Quick march!
Şu birlikleri şöyle yerleştirelim hemen.
Spartans!
Quick march!
Güzel güzel güzel. Çok iyi mızrak yiyorlar, ok yiyorlar. Süper. Yok oldu adam. Pişman oldu geldi geleceğine. Hemen okçu birliklerimizden birisi şuna.
Your orders.
İkinci okçu birliğimiz şu arkadaşa. Mızrakçılarmış. Özür diliyorum. Hemen okçu birliğimizi hemen şuna saldırttıralım. Mızraklılar şunlara saldırsın. Diğer okçu birliğimiz şuraya vursun. Dördüncü okçu birliğimizi şuraya çekelim.
Orders. Perioikai! Spear infantry ready!
Javelin men ready and waiting.
Şu okçu birlikleriyle hemen şuraya vuralım. Atlı birliklerimize hiç gerek kalmadı.
Sparta!
Evet, atlı birliklerini şimdi kullanabiliriz. Okçu birliklerine şunlara vurdurtturalım.
Understood. Missile infantry ready. Now ready. Take aim! Double time!
Evet, şunları vuralım. Generali vurmaya başlayalım.
Melee cavalry ready.
Riders at the double!
Çekmemiz gerekecek.
Perioikai!
Evet, adamların birlikleri iyice sıkıştı.
One of our units has used all its ammunition.
To charge! Missile infantry at your command. Loose!
Generallerini oklayalım abi.
Engage! Spartan!
Spears ready.
Sparta! Engage!
Orders.
Bu tarafa doğru kapanalım.
The battle is turning in our favor.
Savaş zaten lehimizdeydi ki. Neyin lehine dönüyor savaş? Siz hayırdır ya? Bu general Sparta'ya geldiğine pişman edeceğim ben. Generali öldürmeden savaşı bitirmem abi. O general ölecek.
Spearmen ready for orders. Missiles ready and waiting. Ready for orders.
Sparta!
Generali sıkıştır abi arkadan iyice.
Javelin men!
Javelin menler ne yapıyor burada ya? Okçular pozisyon değiştirmiş.
Melee cavalry ready.
Atlı birliklerimiz yine yalan oldu.
The men are wavering.
Helots! On my order!
Battle group disbanded.
Withdraw!
Allah Allah. O atlı birliklerimizi güçlendirmemiz lazım bizim ya.
One of our units has used all its ammunition.
Ready, men!
Missiles ready and waiting.
Loose! Javelin men! Archers! Yes, Commander!
Yours to command! On me at speed! Spears ready! Perioikai hoplites!
Ready! By your command!
Orders!
Archers! As you command!
Hemen pozisyona sokturalım adamları.
Reform! Your orders?
Missiles awaiting targets!
Take aim!
Evet, yandan biraz hasar yedirttiriyoruz.
We await your command.
Generalleri bu arada bu tarafa doğru kaymaya başladı.
Ready and waiting.
Bizim okçular yine formasyon bozuyor. Anlayabilmiş değilim ben bu orduyu ya.
Missile infantry!
Helots! Break up at the double!
Orders!
Hemen generale, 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 generale.
Commander! Yes, Commander! Spartan!
Burada savaş bitti.
Spears ready! General! Understood! Commander! Advance at speed!
O general ölecek abi. Başka türlü kurtuluşu yok bu adamın.
Spear infantry ready!
O general ölecek. Pişman edeceğim onu bana saldırdığına.
Archers! Fire on the enemy!
Devam devam. O general öldü diye duyacağım ben onu.
The enemy general is dead.
Çok güzel.
Ready and waiting. Archers! By your command! Ready!
Savaşı bitirebiliriz artık. Videomuzun da bokunu çıkartmayalım. En azından generalini öldürdük adamın. Birkaç tane birliğim. Spartalı Hoplitler çok iyi dayanıyor da diğer bu Periokai mı? Peroekai mı? Esir alacağız tabii ki. Köle yap. Evet, bir zaferimiz buradan geldi. Hemen hızlı bir şekilde şu savaşımızı da oynayalım. Ondan sonra Rodos'tan da kurtulup videoyu devam edelim sonlandırmadan.
Spartans!
Spartalı hoplitlerimiz,
Missile infantry ready!
okçu birliklerimiz,
Javelin men!
Javelin Man'ler.
Missile infantry at your command!
Artık değiştireceğim ben o Javelin Man'leri ya. Şöyle yapalım.
Orders?
Şu grupla
Grouped and awaiting orders. Follow me!
komple ilerleyişe geçelim.
At speed!
Sis var zaten.
Melee cavalry!
Atlı birliklerimizden kaç adet kalmış?
We await your command.
9 adet atlımız kalmış. Nice abi.
Sparta!
Ready and waiting. Perioikoi hoplites! At speed!
Perioikoi! By your command!
Siz bu formasyonda kalın.
Sparta!
Acaba adamlar nerede? Biz onları görmüyoruz. Onlar bizi görmüyor.
Quick march!
Yani süvarileriyle kanattan bile saldıramayacak. Bu arada yeni general bu galiba. Perdikkas. Yeni general olabilir. Perdikkas mıydı az önce yendiğimiz birlikte? Onu tam bilmiyorum. Bakmam lazım ama. Rodos'un o baş generallerinden biri olabilir. Yani kral bile olabilirdi o bana gelmiş olan. Gerçi zannetmiyorum kralını getireceğini de.
General! Double time!
Rodos'ta başka yerlerde savaş halinde çünkü şu anda.
At speed! Enemy approaching, sir!
Ya enemy approaching. Tabi siz bizim karalarımıza gelin. Bu arada yerine bakan başka vekil general büyük ihtimalle bu. Çünkü tip hiç Rodos kralına generalle benzemiyor yani. Bizim general bile kendini belli ediyor ya. Direkt şuradaki arkadaş nerede? Ulan belli ediyor dedik, generali bulamadık. Aha şu arkadaş bizim general. Oo, kanattan atlı geldi.
Forward!
Hemen hemen atlıları tutmamız lazım.
Missile infantry!
Okçular generale.
Our general is under attack.
Charge!
Orders?
Double time!
Your orders!
Hoplites! Form phalanx! Spartans!
Phalanx formation.
General! Sparta! Archers! Ready and waiting. Quick march! Take aim! At the double! Hoplites ready! Archers!
Şu okçulara bir tükürelim abi.
Yes! Ready and waiting.
Okçuları başka türlü kovalamakla uğraşamam ya.
Missile infantry at your command.
Is 3 days dead, with more about them than you.
At your service.
Ready for orders.
General, orders understood.
Bu generali de öldürelim.
Orders?
For glory! General, engage! Yes, Commander! For glory!
Evet, general güzel iş çıkartıyor. Adamların bir birliği yarıldı. Muharebeye devam et abi.
Forward!
Ready. Spartans!
Forward!
Missiles awaiting targets.
Oklayın abi arkadaşları. Güzel, o birlikten kurtulan olmadı. Şu birliğe de atın abi. Ama yetişemeyecekler. O yüzden muharebeden çıkalım abi. 12 kayıp vermişiz. Adamlar 167 kişi kayıp vermiş. Rodos'u da def ettik. Gelemedi zaten de. Ya geldi de yalan ettik. Adamları da esir alalım abi.
Ready for orders.
Esirden kazanalım. Ondan sonra zaten daha limanlarımıza yetişemez.